Türkiye'de görülen kıyı tipleri içerisinde birinci kıyı tipimiz Ria tipi kıyılar. Eski akarsu vadileri ki daha önceden akarsu vadisiymiş. Deniz oraya doğru ilerledi ve şu akarsu vadisini işgal etti. İşte akarsu vadisini doldurduğu, işgal ettiği alanlarda oluşan kıyı tipine biz Ria kıyı tipi diyoruz. Bu olay transgresyon dediğimiz epirojenez içerisinde değerlendirdiğimiz olaya örnektir. Deniz ilerlemesi olayı. Deniz ilerleyerek akarsu vadisini dolduruyor, işgal ediyor. Türkiye'de bu kıyılara örnek olarak İstanbul, Çanakkale Boğazları kıyıları, İstanbul'daki Haliç ki adı Haliç ki burada baktığımız zaman Haliç dediğimiz yer Ria kıyı tipine örnektir. Güneybatı Anadolu kıyıları, Menteşe kıyıları olarak dikkate aldığımız noktadır. Bu alanda da yine Ria kıyı tipi görülmektedir. Sorularda daha çok İstanbul, Çanakkale boğazlarını ve Muğla'nın olduğu yeri vererek bu kıyıyı bizden istemekte. Ona dikkat edelim. Bunun yanında diğer bir kıyı tipimiz enine kıyı tipi ve boyuna kıyı tipi. Bunların ikisini birlikte değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü biri diğerinin tam tersi özellikler taşıyor. Enine kıyı tipinde dağlar kıyıya dik uzanmaktadır. Dik uzandığı için özellikle o dağın kıyıya değdiği kısımda bir çıkıntı, diğer kısımda ise bir girinti oluşur. Yani bu kıyı tipinde girinti ve çıkıntı fazla olacak. Tabi buna bağlı olarak birçok özellik de sayacağız. Dağların kıyıya dik uzanması gerekiyor. Edremit, Balıkesir kısmından başlıyor ve Kuşadası'na kadar devam eden bu aralıkta biz enine kıyı tipini görüyoruz. Bu kıyı tipinde girinti çıkıntı fazla dedik. Buna bağlı olarak kıyının gerçek uzunluğu ile kuş uçumu uzunluğu arasındaki fark fazladır. Neyi kastediyoruz? Şimdi bir en kestirme yolu çizdiğimizde kuş uçumu uzaklığı alıyoruz. Bir de girinti çıkıntı hesaba katıldığında ortaya çıkan uzaklık var. Ki bu ikisi arasındaki fark girinti çıkıntı fazla olduğu için daha fazla çıkıyor. Çünkü o girinti çıkıntılı kısmı düzleştirdiğimizde diğer kuş uçumu uzunluğunun 3-4 katı bir uzunluk çıkıyor. Bu da farkın fazla olması anlamına geliyor. Koy, körfez sayısı fazladır. Girinti çıkıntı olduğu için korunaklı alanlar fazladır. Bunun yanında doğal liman, ada sayısı fazladır. Kıta sahanlığı geniştir. Ki kıta sahanlığı 0 metreden 200 metre derinliğe kadar olan kısımdı. Ki kıyılar sığ olduğu için kıta sahanlığının geniş olduğunu biliyoruz enine kıyı tipinde. İç kesimlere ulaşım ki Türkiye'de baktığımızda genelde Hani uzanış doğu batı, Ege'de de genelde doğu batı ama yine kıyıya göre değerlendirdiğimizde dik uzanıyor ve iç kesimlere ulaşım daha kolay bir şekilde sağlanıyor. Denizel etki iç kısımlara sokulabiliyor. Kıyıda görülen bitki türü ya da tarım ürünleri iç kesimlere kadar 200 kilometre yaklaşık Ege'deki bu uzunluk 200 kilometreye kadar pardon iç kısımlara kadar bu iklimin etkisi sokulduğu için içeride de kıyıda yetişen tarım ürünlerinin aynısını görmek mümkün olabiliyor. Ekonomik faaliyetler kıyı ile iç kesim arasında dediğimiz gibi belli bir alana kadar farklılık göstermiyor. Ama boyuna kıyı tipi ise bunun tam tersi özelliklere sahip dedik. Mesela dağlar kıyıya dik demiştik. Boyuna kıyı tipinde dağlar kıyıya paralel uzanacak. Bunun yanında girinti çıkıntı burada fazla dedik, orada az diyeceğiz. Yine boyuna kıyı tipinde doğal liman oluşumu oldukça azken enine kıyı tipinde zaten fazla demiştik. Yani enine kıyı tipini bilirseniz boyuna kıyı tipini de oradan tabii ki yorumlamak mümkün olacaktır. Mesela boyuna kıyı tipinde iç kesimlere ulaşım zordur ve daha çok geçitlerle sağlanır. İşte ne var? Örneğin Akdeniz ve Karadeniz'de yine bunları zamanı geldiğinde zaten sıralıyoruz ya da ulaşım konusunda göreceğiz. İşte Çubuk, Sertavul, Gülek, Belen Akdeniz'de, Zigana, Kop, Ecevit gibi birçok geçidi biz Karadeniz ve Akdeniz'de görüyoruz. Ki bunlar boyuna kıyı tipinin olduğu alanlarda dağların kıyıya paralel uzanmasından dolayı geçitlere ihtiyaç duyduğumuz kısımda değerlendirilebilir. Boyuna kıyı tipinde baktığımızda iç kesimle kıyı kesim arası ekonomik faaliyetler farklılık gösterir. Çünkü iç kısımlara nemli havanın etkisi, ılıman havanın etkisi giremiyor arkadaşlar. Boyuna kıyı tipinin görüldüğü alanlarda yine bu özellikleri söyleyebiliyoruz. Tabii daha çok Karadeniz ve Akdeniz diyoruz ama Karadeniz ve Akdeniz'de de %100'ünde değil. Mesela Dalmaçya kıyı tipinden bahsedeceğiz az sonra. O yine Akdeniz'de görülen bir kıyı tipimiz. O alanda hani boyuna kıyı tipinden mesela bahsedemiyoruz. Bunları da yine devam ederek dikkate almış olalım. Boyuna kıyı tipi, enine kıyı tipi. Birisini biliyorsanız diğeri tam tersi, bu şekilde özetleyebilirsiniz. Peki Dalmaçya kıyı tipi ki Dalmaçya köpeğimiz var. Benek benek, yani üzerindeki o benekler burada neye karşılık geliyor arkadaşlar? Adalara karşılık geliyor. Dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda bu sefer büyük bir kısmı deniz işgal ediyor. Mesela Riya'da ne demiştik? Akarsu Vadisi'ni işgal ediyor. Burada alçak kalan bütün alanları işgal ediyor. Yüksekte kalan dağlık yerler ki bu alçak yerler su altında kaldığında ada şeklinde karşımıza çıkıyor. İşte adalardan oluşan bu kıyı tipine biz Dalmaçya kıyı tipi diyoruz. Dünyada en net örneklerini Adriyatik Denizi'nde, eski Yugoslavya, Hırvatistan gibi ülkeler burada görüyoruz. Türkiye'de ise Finike, Kaş arasındaki kıyılar Teke Yarımadası'nda karşımıza çıkıyor. Antalya'da Finike Kaş arası Türkiye'de Dalmaçya kıyı tipinin görüldüğü Tek alan olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Tabii bunların harita üzerinde de yerlerinin bilinmesi gerekiyor. Bunları bilmezsek hani şu söylediklerimiz çok da bir anlam ifade etmiyor birçok soruda. O yüzden biz bunların görüldüğü yerleri harita üzerinde dikkate alalım. Şimdi görülenleri önce yorumluyorum. Bir numara arkadaşlar. Bir numarayla başlarsak Dalmaçya kıyı tipi Finike Kaş arasındaki kıyılarda görülüyordu. Bunun yanında tabii ki Finike Kaş kıyıları dediğimizde birçok adanın orada varlığını biliyoruz. 2 numara ise Boğazlar. Bunun yanında Güneybatı Anadolu kıyıları dediğimiz Menteşe kıyıları, yine Türkiye'de Riya kıyı tipinin görüldüğü diğer alanlar. 3 numara ise Edremit Körfezi'nden başlayarak Aydın Kuşadası'na kadar olan kısımda enine kıyı tipi görüyorduk. Bunun yanında geriye kalan birçok alanda 4 numarayla gösterdiğimiz boyuna kıyı tipimiz var. Doğal limanların olduğu alanlarda limanlı kıyı tipimiz. Örneğin Karadeniz bölgesinin tek doğal limanı Sinop. Bunun yanında Kapıdağ Yarımadası ve çevresinde limanlı kıyı tipi örnekleri var. Bunun yanında Büyükçekmece, Küçükçekmece kıyılarında limanlı kıyı örneği var. İşte İskenderun çevresinde limanlı kıyı. Zaten Ege kıyılarında doğal liman özelliği gösteren birçok alan vardı. Bu anlamda da baktığımızda Ege'de de limanlı kıyı tipini görüyoruz. Bunun yanında 6 numara olarak burada bir eklersek kalanklı kıyı tipi, özellikle Mersin Silifke çevresinde görülen bir kıyı tipimiz. Tabii tek görüldüğü alan orası değil. Şimdi dediğim gibi görülen kıyı tiplerini daha çok hangi bölgelerde, hangi kıyılarda, hangi illerde bu şekilde çıkabilecek bir soru tarzıdır. Ama görülmeyen kıyı tiplerinin sebepleri. İşte daha önce çıkmış soruda geçen yıl ya da 2020'nin özellikle soruları içerisinde vardı. Haliçli kıyı tipini Türkiye'de görülür olarak aldı. Ama Türkiye'de hani hep Haliç görülmez diyoruz. Az önce söylediğimiz üzere Haliç görülmez diyoruz ama ÖSYM bunu bu şekilde o soruda aldı. Ama MEB kitaplarında da kocaman kocaman notlar şeklinde yazıyor. Haliçli ve Vatlı kıyıların Türkiye'de görülmeme sebebi özel konum okyanusa kıyısının olmaması diyor. Böyle bir bilgiden sonra tabii öyle bir sorunun sorulması çok da mantıklı değildi. Skyr Fjord, mercanlı kıyılar. Özellik olarak baktığımızda daha çok buzulların etkili olduğu yerde Skyr Fjord. Tropikal kuşakta resifli ya da mercanlı kıyılar demiştik. Türkiye orta kuşakta olduğu için matematik konumdan dolayı bu kıyı tiplerini görmüyoruz arkadaşlar. Evet, kıyı tiplerinde dağılım ve karşımıza çıkacak özellikler bunlardır. Evet, dediğim gibi her zaman çıkmayan ama bazen çıkabilecek olan bir soru tarzı var. Bu soru tarzı biraz ezber. Yani biraz harita bilgisi, biraz da isimleri bilmekten geçiyor. Mesela ben bir örnek soru burada gösteriyorum. Bu örnek soruyu cevaplarsak, tabii fikrimiz varsa, çünkü her kaynakta olmayan bir bilgi olabilir bu körfezler konusu. Daha önce yanlış olmasın Bir defa çıktı. Tabii bir defa çıktı derken yer olarak da bu soru tarzı bazında söylüyorum. Yer bazında böyle bir mantıkta soru bir defa çıktı. Tabii bunun dışında kirlilik bazında çıkabilir. O da önemli bir nokta biliyorsunuz. Nereden çıktık? İzmit'ten çıktık. İlk uğrayacağımız nedir arkadaşlar burada? Gemlik Körfezi. Ondan sonra Bandırma ve Erdek gibi körfezler Balıkesir'de geliyor, oradan geçtik. Güneye doğru geldik. Edremit Körfezi'ni geçtik arkadaşlar burada. Onun yanında İzmir'in kuzeyinde bulunan Çandarlı Körfezi'ni geçmiş olduk. Yani burada geçtiğimiz körfezler şu 4 tanesi olarak saydık. Bunun yanında Saros Körfezi'ni geçmedik çünkü o kuzeyde kaldı. Güzergah dahilinde olan bir yer değildir. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Yani burada dediğim gibi ezber olduğu için nerede olduğunu bilmemiz açıkçası önemli. Onu bilmiyorsak bu soruyu yapmamız tabii mümkün değil. Hemen söyleyeceğiz. Körfezlerimize bakalım. Şimdi bir, Türkiye'de baktığımızda kirlilik temiz olma durumu olarak çıkabilir körfezler. İki, yer olarak çıkabiliyor ki yer olarak zaten şu ana kadar dediğim çıkmış sorularda var. Ki şu şekilde hemen bakalım. İzmit Körfezi en kirli körfezimiz, onu söyleyelim. Gemlik, Bandırma, Erdek, Saros Körfezi Ege'nin en kuzeyinde Çanakkale'de bulunuyor. En temiz körfezimiz arkadaşlar ve kendi kendini temizleyebilme özelliğine sahip olan ender körfezlerden birisidir. Bunun yanında Edremit, Dikili, Çandarlı bakın. Özellikle Çandarlı da kirli bir körfezdir. Çünkü bu Ali Ağa Petrokimya, Ali Ağa Demirçelik biliyorsunuz İzmir Demirçelik Fabrikası. Bu alanlar hep Ali Ağa çevresinde bulunuyor. Çandarlı Körfezi de oldukça kirli körfezlerden birisidir. İzmir Körfezi kirli körfezlerimizden birisi. Kuşadası var. Güllük, Gökova, Hisarönü, Fethiye, Antalya Körfezi, İskenderun Körfezi de kirli körfezlerden birisidir. Çünkü bulunduğu alanda demir çelik sanayisi biliyorsunuz ki var. Türkiye'nin en büyük demir çelik fabrikası İskenderun Demir Çelik Fabrikası, ona bağlı kirlilik artış gösteriyor. Hani özetlersek İzmit, Çandarlı, İzmir, İskenderun kirlilik bazında ilk sıralarda gelen körfezler. En temizi Saros Körfezi, yine bu da sorularda çıkıyor arkadaşlar. Bunun yanında şu sorulabilir: tuzluluk oranları. Ki güneyden kuzeye biliyorsunuz tuzluk oranlarında bir azalma meydana geliyordu. Yine bu körfezlerin yerini bilerek hangisi daha tuzlu, hangisinde tuzluluk daha az şeklinde yorumları da yapabilirsiniz. Ki Gediz Nehri'nin yatağının döküldüğü yerin daha önce değiştirildiğini söylemiştik. Çünkü biliyorsunuz ki Efes ve Milet gibi şehirler daha önce liman kentiyken içeride kalmıştı. Aynı durumun oluşmaması için insanlar Gediz Nehri'nin yatağını değiştirmiş ve İzmir Körfezi'ne dökülmesini engellemişti. Böyle bir ekstra bilgiyi de yine burada hatırlatmış olalım. Evet, sorumuz yok. Birkaç bilgi verelim arkadaşlar. Şimdi bu MEB kitabından aldığımız bir bilgi. En kirli olanlar arkadaşlar İzmit. Bunun yanında Çandarlı, İzmir, İskenderun. Tabii bundan sonra da devam edilebilir. Biz ön planda olanları bu şekilde saymıştık. Şimdi sulardan yararlanmak kısmı arkadaşlar. Tabii işte boğazlarımız, gemi geçişleri, bunun yanında balıkçılık, bunun yanında içme suyu gibi birçok alanlarda aslında biz sulardan yararlanıyoruz. Bunun yanında baktığımızda işte gemiler ticaret anlamında yararlanıyoruz sulardan. Bu var. İşte az önce söylediğimiz balıkçılık anlamında yararlanıyoruz. Örneğin Karadeniz balıkçılık anlamında en önemli yer ki Türkiye'de büyük bir kısmı balıkların orada avlanıyor. Bunun yanında iç sularda işte Beyşehir, Van Gölü, Ulubat, İznik, Çıldır göllerinde yine balıkçılık yapılabiliyor. Ve en çok biliyorsunuz ki hamsi türü avlanan balıklar arasında geliyor. Burası ekstra bilgiler. Dediğim gibi sularla alakalı bilgiler ki üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye'de deniz, plajlar, turizm amaçlı da önem taşıyor. Bu anlamda su potansiyelimiz deniz turizmi açısından oldukça önemli bir yere sahiptir. Ki mavi bayrak dediğimiz temiz olan, ki bunları turizmde anlatacağız. Mavi bayraklı plajlar var. Yine orada değineceğimiz noktalar arasında, çünkü değişkenlik gösteriyor bunlar. Yıllara göre farklı sayılar farklı şekillerde çıkabiliyor. Evet, dediğimiz gibi bu kısımda özellikle dikkate aldığımız sulardan yararlanmak kısmında bir diğeri tuz üretimi. Örneğin biz Tuz Gölü'nden göller içerisinde en fazla tuz ürettiğimiz alan olarak yine İzmir Çamaltı Tuzlası ki denizden elde edilen tuzda önemli bir örneğin olduğunu biliyoruz ki iç sular ve denizlerden tuz elde edilebiliyor arkadaşlar. Bu da diğer özelliklerden birisi. İşte dediğimiz balıkçılık var, tuz üretimi var, deniz turizmi var. Yani birçok anlamda biz sulardan ne yapıyoruz? Yararlanıyoruz. Ama suların kullanımına baktığımızda tarımsal alanda kullanımı oldukça fazla diyebiliriz suların. Sanayide kullanıyoruz ki biliyorsunuz ki demir çelik gibi sanayileri daha önce örnek vermiştik. Evlerde kullanıyoruz yine suyu. Su bizim için tabii oldukça önemli bir kaynak olarak karşımıza çıkmakta diyebiliriz. Tabii dediğim gibi bu kısım özellikle birden fazla konu içeriğinde var. Dediğim gibi deniz turizminde işte bahsedeceğiz. Onun yanında diğer bir kısım işte madenler kısmında denizden elde edilen tuz, gölden elde edilen tuz, yer altından elde edilen tuz gibi durumlardan bahsedeceğiz. Biraz toplama bir kısım diyebiliriz burası için. İleride de karşımıza çıkacak noktalar var. Evet, genel olarak baktığımızda işte projelerde var. Sulama projeleri ya da içme suyu temini projeleri. Örneğin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaklaşık 50 yıllık su ihtiyacını karşılayacak bir projemiz vardı. Ki Alaköprü Barajı'ndan özellikle buradan deniz üzerinden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir içme suyu hattı da Türkiye tarafından yine uygulanan projelerden birisiydi. İşte bunun yanında Suruç Tüneli var. Sulama amaçlı GAP kapsamında Şanlıurfa'ya su taşınan bir tünel var. Dediğimiz gibi çok fazla içerikte bilgi var arkadaşlar. Yeri geldikçe de zaten bunlardan bahsediyoruz. Evet, genel itibariyle baktığımızda kıyı şekillendirmesinde söyleyeceklerimiz bunlardır. Geldik karstik şekillere. Neydi? Kolay eriyebilen, çözünebilen kayaçların olduğu alanlarda yine aşındırma ya da biriktirme sonucu oluşan şekillere biz karstik şekil adını veriyoruz. Neydi o karstik kayaçlarımız? Kalker, diğer adı kireç taşı. Jips, diğer adı alçı taşı. Mesela siz alçıyı, kireci suyun içine attığınızda erir, çözünür. Tuz aynı şekilde çözünür. Dolomit eklenebilir. Dolomit yine kalsiyum karbonat tarzında bileşiklere sahip olan bir yeraltı kaynağı. Bunun yanında baktığımızda tabii Türkiye'de bu karstik arazilerin tabii ayırdığımızda farklı farklı alanlarda öne çıkan illerimiz mutlaka var. Türkiye'de karstik şekillerin en fazla Akdeniz'de olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Hemen harita üzerinden gösterelim. Şimdi turuncu ile gösterilen kısım kalker, kireç taşı. Özellikle Antalya, işte Göller yöresi, bunun yanında Taşeli kısımları öne çıkmış. Tabii başka yerlerde var mı? Evet var ama en yoğun olduğu alan burası. Bunun yanında jipsin en çok olduğu alanlar arasında Sivas çevresini görüyoruz. Sivas çevresi jipste en önemli alan. Ankara, Çankırı çevresini görüyoruz. Tabii bu kısımlarda yine birkaç alan sayılabilir. Ama bizim için daha yoğun olduğu yerler önemlidir ki ÖSYM daha çok bunu sormakta. Özellikle Sivas çevresi deyince akla jips gelir. Çankırı ve Ankara gibi iller bunu takip eder. Bunun yanında dediğimiz gibi kalker deyince de daha çok Akdeniz akla geliyor. Evet, bu şekilde dağılışta vermiş olalım. Kalker ve jips dediğimizde harita üzerinde nereleri tercih etmemiz gerekiyor, nereleri bilmemiz gerekiyor. Peki diğer noktada baktığımızda karstik şekillerin oluşabilmesi için karstik yapının saf olması, yani içerisindeki kalsiyum karbonat oranının daha yüksek olması gerekiyor. Atıyorum %10'luk bir oran varsa orada bu şeklin oluşumu zaten zor. Suyun bol bulunması, çünkü erime ve içerisine işte mineralleri alma gibi durumlar dikkate alınabilir. Karstik arazilerin kalın tabakalar oluşturması. Çünkü ince bir tabaka olursa hem şekil çok net olmaz hem de kısa sürede aşınıp ortadan kaybolabilir. O yüzden karstik arazideki kalın tabakaların varlığı da yine bu şekillerin oluşabilmesi için gerekli şartlardan birisini oluşturuyor arkadaşlar. Evet, bu ekstra bir bilgi ama neyin ne zaman çıkacağı belli değil. Yani karstik şekillerin oluşabilmesi için ne gerekiyor kısmı birçok kaynakta yer almazken ÖSYM kalkıp bunu soruyor. Daha önce çıkmış sorularda da var. Şimdi karstik aşındırma ve biriktirme şekillerimiz var. Önce aşındırma şekilleriyle başlayalım.
En küçük karstik aşınım şeklimiz kayalar üzerinde oluşmuş oyuklar, lapyadır. Lapyaların genişlemesi ve büyümesiyle dolinler, dolinlerin büyümesiyle uvala, uvalanın da büyümesiyle polye oluşur. Yani küçükten büyüğe doğru sıraladık şu an. Ki lapya en küçüğü, dolin daha büyüğü, dolinlerin birleşmesiyle uvala, uvalaların büyümesi ve birleşmesiyle polye dediğimiz çok geniş çukurluklar oluşuyor. Bunun yanında çökme sonucu yer altındaki mağaraların tavanının çökmesi sonucu oluşan çukurluklara obruk adını veriyoruz. Yine karstik aşınım şeklidir. Diğer bir noktada ise yer altında bulunan mağaralar yine karstik aşınım şekilleri arasındadır. Mağaraların birkaç mağaranın birleşmesiyle yer altında daha büyük olan boşluklar, galeriler oluşur. Bunun yanında baktığımızda kör vadi dediğimiz vadi tipleri var. Yine onu örnek verebiliriz. Kör vadi yine karstik aşınım şekillerinden birisidir. Bunun yanında sarkıt, dikit, sütun ve travertenler ise birikim şekilleri arasında gelmektedir. İşte bunlara bakalım, daha yakından görelim. Bakın kayalar üzerindeki oyuk, çatlak, bunlara biz erime sonucu oluşan bu çatlak oyuklara lapya adını veriyoruz. Lapyaların daha büyük olanları dolin. Şurada bir erime çukurluğu var. Bu erime çukurluğu doline karşılık geliyor. Dolinlerin daha da büyümesiyle bakın çukurluğumuz daha da genişledi. Doline göre daha büyük bir çukurluk karstik erime sonucu oluşmuş. Uvala. Uvalanın daha da büyüğü, yani bu genişledi iyice ve artık bir ovaya kadar geldi. İşte bu daha büyük olan çukurluk alanına biz polye adını veriyoruz ki daha önce bahsettiğimiz bu karstik ovaların da oluştuğu yerler bunlardı. Örneğin Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı, işte bu ovaların oluştuğu yerler bu polye sahalarına karşılık geliyordu ve en geniş erime çukurluğumuzu oluşturuyordu. Diğer şeklimiz ise obruk ki bunların içerisine su dolarsa karstik göller oluşuyor. Ki yer altındaki boşluk çöküyor. Orada oluşan bir çukurluktan bahsediyoruz. Derinlikleri yer yer 200 metreyi bulabiliyor bu obrukların. Ki cennet ve cehennem obrukları da Türkiye'de tanınmış obruklar arasında yine sayılabilir. Diğer şeklimiz ise düden ya da su yutan ki suyun yüzeyde akış gösterip yer altına indiği kısımlar var. İşte o yer altına indiği kısma biz düden ya da su yutan adını veriyoruz. Diğer şeklimiz mağaralar ki birkaç mağaranın birleşmesiyle devasa boyutta olan galerilerin oluştuğunu görüyoruz. Ki bir galeri örneği diyebiliriz. Yer altındaki o boşluklar, karstik erime sonucu oluşan boşluklar, mağaralar, mağaraların birleşmesiyle galeriler meydana geliyor arkadaşlar. O da yine karstik aşınım şekillerinden birisi. Bir de birikim şekillerimiz var.
Birikim şekillerinde ise mağaralarda tavanda kirecin ya da bazı minerallerin çökelmesiyle oluşmuş olan neler var? Sarkıtlar. Tabanda eğer oluşursa bu birikme, bunlara dikit. İkisinin birleşmesiyle birlikte artık sütun dediğimiz şekiller oluşmaktadır. Ki sarkıt, dikit ve sütunlar mağaralarda oluşuyor. Bunun yanında diğer önemli birikim şeklimiz travertenler. Yer altından çıkan sıcak suyun ki içerisinde o yüzeye çıkarken aldığı mineraller, bu minerallerin yüzeye çıktığında sıcak suyun buharlaşarak çökelmesi sonucu traverten dediğimiz şekiller oluşuyor. Suyun sıcaklığı önemlidir. Çünkü su soğuk olsaydı buharlaşması zor olacaktı. Ama sıcak su kolayca buharlaştığı için içindeki mineralleri yüzeye çıktığında hemen çökeltiyor ve bu çökelmeyle birlikte travertenler oluşuyor. Travertenler içerdikleri bazı ya da oluştuğu alandaki minerallere bağlı olarak renklerinde değişim görüyoruz. Beyaz renkte olanlar var. Kırmızı renkte olanlar var. Sarı renkte olanlar var. Yani traverten sadece beyaz renkte değildir arkadaşlar. İşte kireç oranı yüksekse beyaz olabilir. Kükürt oranı yüksekse o alanda sarı olabilir. Demir oranı yüksek bir alandaysa ki demirin oksitlenmesi sonucu renk kırmızı kızıla dönüyor. O da olabilir. İşte Denizli'deki Pamukkale'de beyaz renkte görürken Denizli Karahayıt'ta kırmızı renkte olanlar da var. Yani bu şekilde içerdiği minerallere göre farklı renkler alabiliyor. Ki Türkiye'nin en tanınmış traverten alanı zaten Pamukkale. Biliyorsunuz ki UNESCO Miras listesinde de yer almakta. Ama bunun yanında daha önce verdiğimiz bilgilerde Antalya'nın da Türkiye'nin en geniş traverten alanını oluşturduğunu söylemiştik. Antalya Ovası da aynı zamanda traverten üzerinde oluşmuş basamaklı bir yapıya sahipti. Bu bilgileri de vermiştik. Evet arkadaşlar, genel itibariyle baktığımızda karstik araziler, işte karstik arazilerde görülen şekiller de bu şekilde bir dağılım gösteriyor. Evet, buraya kadar sorusu olan var mı? 1. Haritayı bileceğiz. 2. Hangisi aşınım, hangisi birikim? Traverten önemlidir. Sorularda çok fazla çıkabilir. Bu anlamda bazıları tabii yine daha önemli olmakta. Evet, var mı sorusu olan arkadaşlar? Yok. O zaman ben sorayım. Kaynakları kaça ayırıyoruz? Kaynakları kaça ayırıyoruz? 2. Nedir o kaynak dediğimizde? 1. Sıcak su kaynakları. 2. Soğuk su kaynakları. İki başlık altında inceledik. Sıcak su kaynakları içerisinde Türkiye'de görülen fay kaynakları var.
Türkiye'de görülmeyen gayzer kaynakları var. Ki Türkiye'de bir tane sıcak su kaynağından bahsedeceğiz. Fay kaynakları. Gayzer kaynakları ise görülmüyor. Soğuk su kaynaklarında ise biz karstik kaynakları burada dikkate alacağız. Artezyen dikkate alacağımız diğer kaynak türü. Bunun yanında yamaç kaynakları ne oluyor? Soğuk su kaynakları arasında değerlendirilebiliyor. Bu üç kaynak türümüz var. Peki sıcak su kaynaklarıyla başlayalım. Sıcak su kaynaklarının en basit özelliğiyle başlarsak bana ne dersiniz? Sıcak su kaynaklarının en basit örneği ne olabilir? Özelliği. Evet, sıcak su kaynaklarının en basit özelliğini sizden istiyoruz. En basit deyince tabii siz biraz farklı yerlere gidiyorsunuz. Mesela en basit deyince ne diyeceksiniz? Suları sıcak ya da ılıktır. En basit, yani çok fazla bir şey aramaya gerek yok. Bazı arkadaşlar burada bir sürü şey sayıyor en basit deyince. Akımları yıl içerisinde çok fazla değişmez. Bu önemli bir özellik. Yani bir kaplıcaya gittiğinizde mesela yazın su böyle çok fazla azalmaz. Ülkemizin yakın jeolojik devirde oluşmasına bağlı olarak daha çok fay kaynaklarını görüyoruz. Gayzer kaynaklarını görmüyoruz. Bunu özellikle söylemiştik. Suları mineral yönünden zengindir. Mineral yönünden zengin olduğu için özellikle en çok kullanıldığı alan sağlık turizmidir. Termal turizm, yani kaplıca bazında daha çok biliyorsunuz. Ama bunlar sıcaklığına göre ve bulunduğu bazı yörelere göre farklı isimler alabiliyor. Kaplıca deniyor, ılıca deniyor, içme deniyor, çermik deniyor. Yani burada baktığımızda mesela içmenin suyu daha ılık. Yani diğerlerine göre tabii kıyaslıyorum. Bunun yanında kaplıcalarda su daha sıcaktır özellik olarak. Ve en çok Türkiye'de Batı Anadolu, yani Ege, işte Güney Marmara gibi alanlarda karşımıza çıkıyor bu tür fay kaynakları ya da sıcak su kaynakları. Ki bu bilgilerden dediğim gibi şu çok çok önemli. Akımları yıl içinde çok fazla değişmez arkadaşlar. Mineral yönünden zengindir. Bunun yanında Türkiye'de daha çok Batı Anadolu bulunduğu yer bizim için önemli. Peki diğer kısımda fay kaynakları için tabii fayların olduğu alanlar olması gerekiyor. Fayların geçtiği yerler ve çevresinde biz fay kaynaklarını görebiliriz. Ama yine o 3 ana fay hattını gözünüzde canlandırın. Bunların dışında kalan ya da bunlara uzak yerlerde bu kaynakları görmek tabii zordur. O yüzden o fay hatlarının geçtiği yerleri yine bilmek durumundayız. Burada kullanmamız gerekiyor. Peki diğer noktada baktığımızda örnek bir sorumuz var. Konut ısıtılmasında kullanılıyor. Burada en önemli örneklerden birisi Afyon'dur.
Afyon'da büyük bir alan sıcak suyla ısıtılmaktadır. Konut ısıtılmasına kullanıyoruz. Bunun yanında tabii İzmir Balçova örneği verilebilir. Denizli'de var. Zaten bunun yanında kaplıcalarda ısınma neyle sağlanıyor? O sıcak suyla sağlanıyor. Elektrik üretimi var ki Türkiye'de jeotermal dediğimiz ilk santralimiz Denizli Sarayköy'de kurulmuştur. Bunun yanında Aydın'da yine baktığımızda Germencik, sorularda zaten çok fazla çıkacak bunlar. Santralimiz var. Elektrik üretiyoruz buhar gücünden. Tarımda sulama için uygun olmayabilir. Ama tarımda seraların ısıtılmasında bu sıcak sulardan yararlanıyoruz. Ki seraların ısıtılmasında kullanıldığı için Ege'de seracılık maliyetlerini düşüren en önemli faktörlerden birisi olabiliyor. Çimento kurutulması, sanayi tesisleri, bu alanlarda da biz fay kaynaklarından yararlanıyoruz. En basit örnek, evlerde biz işte kalorifer peteklerini giysi kurutmak için kullanıyoruz. Bu anlamda oradaki sıcaklığı düşünün, ne kadar, işte 30 derece, 40 derece. Ama bunun yanında burada özellikle suyun sıcaklığı çok çok yüksek. Bunu siz enerji kaynağı olarak, yani ısı olarak kullanıp bazı şeylerin kurutulmasında yine o sıcak suyu mineral yönünden sanayilerde kullanabilirsiniz. Yani kullanım alanı oldukça geniş olan bir kaynak türü aslında. O yüzden işte sağlık turizminde kullanılıyor demiştik. Bazı ülkelerde havaalanlarında pistlerin ısıtılması, işte donmasının engellenmesi, karayollarında mesela kullanılıyor. Tabii çok örnek var. Bunların dördünü de burada almış bulunduk. Yani E şıkkı doğru cevabımız oldu arkadaşlar.